Fala inanma, falsız da kalma demişler. Bu sözü hemen hepimiz bilir ve söyleriz. Ancak son dönemlerde falın yerini medyumlar aldı. Onlar ki zaman zaman kavgalarıyla, zaman zaman da ilginç kehanetleriyle gündeme geliyor.
Memiş, memiş yapıyorsun. Memiş.
Bunlardan biri de genç medyum Çelebi. Kerem Alışık'la birlikte laf lafı açıyor'a konuk olan Beşiktaşlı Çelebi'ye Fenerbahçe ile ilgili kehanetlerini soruyoruz. Çelebi söze şampiyonlukla başlıyor.
Beşiktaş'ta şans çok yüksek ama Fenerbahçe daha olumlu yönde benim nazarımda gördüğüm kadarıyla.
Ancak tuttuğu takım Beşiktaş'tan da umutlu görünüyor.
Beşiktaş'ta şampiyon olma yoluna girebilir e, ilerleyen dönemlerde. Çünkü Beşiktaş'la ilgili başarılar olacak. Artı takımında e, yeni değişiklikler ön planda. Bu yeni değişimler de onun için başarıyı gösteriyor Beşiktaş için.
Ve Çelebi'nin Fenerbahçe taraftarına bir de müjdesi var. Başkanlığı bırakacağını açıklayan Ali Şen'in görevde kalacağını söylüyor Çelebi.
Görmüyorum gideceğini. Çünkü yeni kongrede tekrardan Ali Şen e, adaylığını göstermese bile etrafındaki insanlar onunla ilgili olacaklar ve Ali Şen'in tekrardan başkanlığını görüyorum.
Şimdi sıkı durun. Çelebi sezon sonunda büyük bir transfer bombasının patlayacağını söylüyor.
Ben Galatasaray'dan Beşiktaş'a bir e, futbolcunun geçeceğini gördüm. Bunu söylüyorum ve e, başarılı bir geçiş olacak.
Evet, Çelebi'ye göre Galatasaraylı bir futbolcu Beşiktaş'a transfer olacak. Aklımıza ilk olarak sezon sonunda sözleşmeleri sona eren Hakan Şükür ve Tugay geliyor.
Ben Galatasaray'dan Beşiktaş'a bir e, futbolcunun geçeceğini gördüm. Bunu söylüyorum. Onu söyleyemeyeceğim.
Çelebi bütün ısrarlarımıza rağmen şimdilik bu ismi açıklamak istemiyor. Ama Televole'nin Çelebi'ye ısrarları devam edecek ve bu ismi sizlere en kısa zamanda öğreneceğiz.
Ben Galatasaray'dan Beşiktaş'a bir e, futbolcunun geçeceğini gördüm. Bunu söylüyorum ve e, başarılı bir geçiş olacak.